Açlık Oyunları on birinci Bölüm. altmış saniye. Bir gong sesiyle serbest bırakılmadan önce altmış saniye boyunca metal halkalarımızın içinde durmamız bekleniyor. Bir dakikalık süre dolmadan halkadan çıkarsanız arazi mayınları bacaklarınızı uçurabilir. Haraçlar altmış saniye boyunca bir çember oluşturarak her biri kornukopyaya eşit mesafede olan yerlerinde bekliyorlar. Kornukopya konik biçiminde üst kısmı hafifçe bükülen devasa bir boynuz. Yaklaşık iki metre yüksekliğindeki ağzından bize arenada hayat verecek şeyler taşıyor. Yiyecek maddeleri, su kapları, silahlar, ilaçlar, kıyafetler ve ateş yakmaya yarayacak malzemeler. Kornukopyanın çevresine boynuzdan uzaklaştıkça değeri düşen başka eşyalar da serpiştirilmiş. Mesela ayağımdan sadece birkaç adım uzakta yaklaşık otuz santimetre kare ölçülerinde plastik bir parça duruyor. Sağanak yağmurda faydalı olacağı kesin. Ancak boynuzun tam ağız kısmında insanı her tür hava durumunda koruyabilecek bir çadır görebiliyorum. Keşke o çadırı kapmak için diğer yirmi üç haraçla kapışacak cesaretim olsaydı. Bana bunu yapmamam tembihlendi. Dümdüz ve açık bir alandayız. Sımsıkı bir toprakla kaplı bir düzlükte. Karşımdaki haraçların arkasında dik bir yamacı, yokuşu ya da bir kayalığı çağrıştıracak hiçbir şey göremiyorum. Sağ tarafımda bir göl kalıyor. Sol tarafımda ve arkamda geniş çamlık bir orman var. Haymitch'in derhal gitmemi isteyeceği yer işte orası. Beynimde Haymitch'in talimatları yankılanıyor. Hemen koşun ve diğerleriyle aranıza olabildiğince mesafe koyun ve kendinize bir su kaynağı bulun. Ancak gözümün önünde duran hediyeler de son derece davetkarlar ve biliyorum ki o malzemeleri ben almazsam başkaları alacak. Bu kan gölünden sağ salim çıkabilecek olan kariyer araçları hayat kurtarmaya yarayacak bu eşyaları aralarında paylaşacaklar. Gözüme bir şey ilişiyor. Battaniye rulolarının hemen üstünde kullanıma hazır halde gümüş renkli bir ok kılıfı ve bir yay duruyor. Bu benim olmalı diye düşünüyorum. Benim için konmuş. Hızlıyımdır. Birkaç tanesi uzun mesafe koşularında beni arkada bırakmayı başarabilse de okuldaki kısa mesafe koşularında bütün kızları alt edebiliyorum. Bu kırk metrelik mesafe tam bana göre. Oraya herkesten önce ulaşabileceğimi biliyorum. Ama asıl soru şu, oradan ne kadar çabuk uzaklaşabilirim? Alacaklarımı toparlayıp silahları kaptığımda diğerleri de boynuza ulaşmış olurlar. Bir ya da iki tanesini haklayabilirim. Ama diyelim ki bir düzinesi üstüme çullansa ellerindeki mızrak ve sopalarla beni bir çırpıda yere sererler. Hatta bu iş için çıplak yumrukları bile yeterli olabilir. Bununla birlikte tek hedef ben olmayacağım. Diğer haraçların birkaç tanesinin her ne kadar eğitimden on bir puanla çıkmış olsam da benim gibi ufak tefek bir kız yerine daha yapılı birilerini esas rakipleri olarak benimseyeceklerinden eminim.
Haymitch beni koşarken görmedi. Belki de görmüş olsa mutlaka boynuza saldırmamı tavsiye ederdi ve silah kapmamı. Çünkü bu silah benim kurtuluşum olabilir. Koca yığının içinde tek bir yay görebiliyorum. Bir dakikalık süre dolmak üzere ve stratejimin ne olacağına karar vermem gerek. Kendimi koşu pozisyonu alırken buluyorum. Ancak ormana değil, eşya yığınının olduğu tarafa, yaya doğru koşacağım. Birden Peeta'yı görüyorum. Sağ tarafımda beş haraç ötede duruyor. Aramızda azımsanmayacak bir mesafe var ama bana baktığını görebiliyorum. Hatta belki de kafasını sallıyor. Ancak güneş gözümü alıyor ve ben tam olarak ne yaptığını çözmeye çalışırken gong sesi duyuluyor. Ve işte kaçırdım. Tek şansımı kaybettim. Çünkü hazırlanmamakla kaybettiğim o birkaç saniye fikrimi değiştirmeye yetti. Ayaklarım birkaç saniye boyunca beynimin onları yönlendirdiği hedef konusunda şaşkınlık yaşadıkları için birbirlerine dolanıyorlar. Sonra ileri doğru hamle yapıp yerden bir somun ekmek ve plastik parçasını kapıyorum. Aldığım şeyler çok küçük şeyler. Bu yüzden dikkatimi dağıttığı için Peeta'ya öfke doluyum. yirmi metrelik mesafeyi hızla koşup içinde çok şey barındırabilecek turuncu renkli sırt çantasını kapmak niyetindeyim. Çünkü buradan gerçek anlamda eli boş ayrılmak istemiyorum. Dokuzuncu mıntıkadan olduğunu sandığım başka bir çocuk daha aynı çantaya yöneliyor. Birkaç saniye boyunca çekişiyoruz. Sonra çocuk suratıma doğru öksürüyor ve yüzümü kan içinde bırakıyor. Ben bu ılık ve yapış yapış spreyin yarattığı sersemlikle sendeleyerek geri çekilirken çocuk yere düşüyor. İşte o zaman sırtındaki bıçağı fark ediyorum. Diğer haraçlar çoktan kornukopyaya ulaşmış durumdalar. Saldırıya geçmek üzere yayılıyorlar. Evet, ikinci mıntıkadan gelen kız on metre kadar uzaktan bana doğru koşuyor. Bir elinde neredeyse yarım düzine bıçak var. Eğitim sırasında bıçak attığını görmüştüm. Hedefi asla ıskalamıyor. Ve şimdiki hedefi benim. Hissettiğim genel korkunun tamamı bu kıza, yani birkaç dakika içinde canıma kastedebilecek bu yırtıcı hayvanın uyandırdığı keskin bir korkuda birleşiyor. Bütün damarlarıma adrenalin pompalanıyor ve çantayı tek omzuma asıp var gücümle ormana doğru koşuyorum. Bıçağın vızlayarak bana doğru geldiğini duyuyor ve refleks olarak başımı korumak için çantayı kaldırıyorum. Bıçak çantaya saplanıyor. Çantanın iki askısını da omuzlarıma geçirerek ağaçlara yöneliyorum. Bir şekilde kızın peşimden gelmeyeceğini hissediyorum. Bütün iyi malzemeler kapışılmadan kornukopyaya dönmek isteyeceğini. Yüzümde bir gülümseme beliriyor. İçimden bıçak için teşekkürler diye geçiriyorum. Ormanın kıyısına gelince sadece bir an için açık alanı gözden geçirmek üzere arkama dönüyorum. Boynuzun çevresinde yaklaşık bir düzine haraç birbirlerinin üstüne çullanmış haldeler. Daha şimdiden birkaç tanesinin cansız bedenleri yerlere yayılmış. Kaçmayı başarabilenler ağaçların arasında ya da benim tam karşımda kalan boşluğun içinde kayboluyorlar. Diğer haraçlardan saklandığıma ikna olana kadar ormanın derinliklerine doğru hızla koştuktan sonra bir süre koruyabileceğime inandığım bir tempoya yavaşlıyorum. Bunu izleyen birkaç saat boyunca kah koşarak, kah yürüyerek rakiplerimle aramdaki mesafeyi olabildiğince açmaya gayret ediyorum.
Dokuzuncu mıntıkadaki çocukla boğuşurken ekmeğimi kaybettim. Fakat plastik parçasını kolumun içine saklamayı başardım. Yürürken plastiği düzgünce katlayıp cebime tıkıyorum. Bıçağı, bu uzun ve keskin bir ağız kısmı olan kaliteli bir bıçak. Gerektiği zaman bir şeyleri doğramaya yarayacağından hiç şüphe yok. Çantadan çıkarıp kemerime takıyorum. Henüz durup çantanın içindekilere göz atacak cesaretim yok. Zaman zaman peşimden gelen kimsenin olup olmadığını kontrol etmek için durduğum sayılı saniyeler dışında sürekli hareket halindeyim. Uzunca bir süre yürümeye devam edebilirim. Bunu ormandaki günlerimden biliyorum. Ancak suya ihtiyacım olacak. Bu Haymitch'in ikinci talimatıydı. İlk talimatını bir anlamda yüzüme gözüme bulaştırdığımı düşünerek suya dair bir iz bulabilmek umuduyla gözümü dört açıyorum. Fakat nafile. Şans benden yana değil. Orman iyiden iyiye derinleşiyor. Şimdi artık çam ağaçlarının yanı sıra farklı ağaç tipleri de görebiliyorum. Ağaçların bir kısmına aşinayım ama diğerleri bana tamamen yabancı. Bir noktada bir ses duyuyorum ve kendimi savunmamın gerekebileceğini düşünerek bıçağımı çekiyorum. Ancak görünüşe bakılırsa sadece bir tavşanı ürkütmüşüm. Seni gördüğüme sevindim, diye fısıldıyorum. Eğer bir tavşan varsa çevrede tuzağa düşürülmeyi bekleyen başka yüzlercesi de var demektir. Zemin yokuş aşağı inmeye başlıyor. Bundan çok hoşlandığımı söyleyemem. Vadiler bende kapanı kısılmışım gibi bir his uyandırır. Tıpkı on ikinci mıntıkayı çevreleyen tepelerde olduğu gibi. Yaklaşan düşmanlarımı izleyebildiğim yükseklerde olmayı tercih ederim. Ancak yola devam etmekten başka şansım yok. Komik gelecek belki ama kendimi çok da kötü hissetmiyorum. Günlerce tıka basa beslenmenin faydasını görüyor olmalıyım. Uykusuz olmama rağmen yola devam edecek gücüm var. Ormanda olmak beni tazeliyor. Her ne kadar sadece bir illüzyondan ibaret olsa da, çünkü şu anda büyük olasılıkla ekrandayım, yalnızlığımdan hoşnutum. Sürekli ekranda olduğumu sanmıyorum ama bir belirip bir kayboluyorum tahminimce. İlk gün gösterecek o kadar çok ölüm var ki ormandaki sıkıcı bir yürüyüş pek fazla ilgi çekmez. Ancak hayatta ve tek parça olduğumu ve hareket ettiğimi insanlara zaman zaman göstermeleri gerekiyor. Bahislerin en yoğun günlerinden biri ilk gün, yani ilk ölümlerin yaşandığı gündür. Yine de ilk günün olaylarının hararetini geriye sadece bir avuç oyuncunun kaldığı zamanlarla karşılaştırmak söz konusu bile olamaz. Akşam üstüne doğru top atışlarını duyuyorum. Her atış ölen bir haracı simgeliyor. Kornukopya'daki kavga nihayet sona ermiş olmalı. Katiller dağılana kadar kan gölünün içinde yatan cansız bedenleri toplamazlar. Hatta açılış gününde ölümlerin hesabını tutmak çok zor olduğu için ilk mücadele sona erene kadar top atılmaz. Nefes nefese durup atışları sayıyorum. bir, iki, üç. Sayı on bire ulaşana kadar atış devam ediyor. Toplamda on bir ölü var demek. Geriye oynayacak on üç kişi kalıyor. Tırnaklarımın içinde yüzüme öksüren dokuzuncu mıntıka haracının kurumuş kanı duruyor. Çocuğun öldüğünden eminim. Peeta'yı merak ediyorum. İlk günü atlatabildi mi acaba? Birkaç saat içinde hepimizin görebilmesi için ölenlerin görüntülerini gökyüzüne yansıttıkları zaman nasılsa öğreneceğim.
Ansızın Peeta'nın çoktan ölmüş, kan kaybından bembeyaz kesilmiş cansız gövdesinin alınıp temizlenmek, giydirilmek ve basit tahta bir kutu içinde on ikinci mıntıkaya iade edilmek üzere Kapitol'e doğru yola çıkmış olabileceği ihtimaliyle sarsılıyorum. Artık burada olmayabilir. Hareketlilik başladıktan sonra onu görüp görmediğimi anımsamak için hafızamı yokluyorum. Ancak gözümün önünde canlanan son görüntü, Peeta'nın tam gong çaldığı anda bana bakarak kafasını sallayışı oluyor. Belki de çoktan ölmüş olması daha iyidir. Zaten kazanabileceğine hiç ihtimal vermiyordu. Ve ben de onu öldürmek gibi zevksiz bir görevi üstlenmek istemiyorum. Belki de sonsuza dek bu oyundan ayrılmış olması daha iyidir. Bitkin halde çantamın yanına yere çöküyorum. Zaten karanlık çökmeden çantanın içindekileri elden geçirmem şart. Neyle idare edeceğimi görmeliyim. Tokalarını çözerken çantanın çok talihsiz bir renginin olduğunu düşünüyorum. Büyük olasılıkla gece karanlıkta da parlayacaktır. Yarın sabah ilk iş çantaya kamuflaj uygulamak gerekeceğini zihnime not ediyorum. Kapağı kaldırıyorum. Şu anda en çok istediğim şey su. Haymitch'in ilk iş olarak su kaynağı bulmamız yönündeki talimatı keyfi değildi. Su olmadan çok uzun süre dayanamam. Birkaç gün boyunca susuzluğun keyifsiz semptomlarına maruz kaldıktan sonra çaresizlik içinde ölüme teslim olmam en çok bir hafta sürer. Çantanın içindeki malzemeleri büyük bir dikkatle çıkarıyorum. Vücut ısısını yansıtan siyah incecik bir uyku tulumu, bir paket kraker, bir paket kurutulmuş biftek dilimi, bir şişe iyodin, bir kutu kibrit, küçük bir tel makarası, bir güneş gözlüğü, su taşımak için kapaklı plastik bir şişe. Ancak içi tam takır, su yok. Acaba şişeyi doldurmaları bu kadar zor bir şey miydi? Gırtlağımın ve ağzımın kuruduğunu, dudaklarımın çatlamaya başladığını hissediyorum. Bütün gün hareket halindeydim. Hava çok sıcak, bir hayli terledim. Bunu evde de yapıyorum evet ama orada istifade edebileceğim su kaynakları ve mecbur kalırsam eritebileceğim karlar oluyor. Malzemeleri çantama toplarken aklımdan korkunç bir düşünce geçiyor. Göl. Gong sesini beklerken gördüğüm göl. Ya arenanın tek su kaynağı o gölse? Bu sayede hepimizi bir mücadelenin içine çekmeleri garantilenmiş olur. Göl benim şu anda oturduğum yerden neredeyse bir günlük yürüyüş mesafesinde. O kadar yolu bir şey içmeden almam neredeyse imkansız. Ayrıca göle ulaşmayı başarsam bile kariyer araçlarının orayı göz hapsinde tuttuklarından adım gibi eminim. Paniğe kapılmak üzereyken birkaç saat önce ürküttüğüm tavşanı anımsıyorum. Onun da suya ihtiyacı var. Tek yapmam gereken suyu nereden bulduğunu keşfetmek. Alacakaranlık çöküyor ve ben müthiş huzursuzum. Ağaçlar saklanmaya elverişli olmayacak kadar inceler. Ayak seslerimi yutan çam iğneleri su bulmak için hayvanların izini sürmemi de güçleştiriyor. Ve hala yokuş aşağı, sonsuz görünen vadinin derinliklerine doğru yürüyorum.
Karnım da acıktı. Fakat henüz kraker ve kuru et zulama dalma cesaretini gösteremiyorum. Bunun yerine bıçağımı alıp bir çam ağacının dış kabuğunu soyduktan sonra daha altta kalan yumuşak kabuktan bir parça yontuyorum. Yürümeye devam ederken bu zımbırtıyı dişliyorum. Bir hafta boyunca dünyanın en güzel yemeklerini yedikten sonra ağaç kabuğunu yutmak biraz zor geliyor. Ancak hayatım boyunca az çam yemedim. Kısa sürede uyum sağlayacağımdan eminim. Bir saat kadar sonra kamp kuracak bir yer bulma ihtiyacım ayyuka çıkıyor. Gece yaratıkları yüzlerini göstermeye başladılar bile. Ara sıra bir baykuş uğultusu ya da uluma sesi duyuyorum. Bu sesler tavşanlar için yırtıcı hayvanlarla da rekabet etmem gerekeceğinin göstergesi. Yiyecek kaynağı olarak görülüp görülmeyeceğim konusuna gelince bunu söylemek için çok erken. Şu anda bile sinsi sinsi beni takip eden hayvanlar olabilir. Şimdilik önceliği haraç arkadaşlarıma vermeyi uygun buluyorum. Gece boyunca pek çoğunun ava çıkacağından eminim. Gerçi kornukopyada mücadele verenlerin yiyecekleri, göl sayesinde suları, meşaleleri ya da el fenerleri ve kullanmak için sabırsızlandıkları silahları mutlaka vardır. Tek umudum yetişemeyecekleri bir süratle ulaşamayacakları kadar uzağa kaçabilmiş olmak. Yerleşmeden önce teli çıkarıp çalıların arasına bir tuzak kuruyorum. Tuzak kurmanın riskli olacağının farkındayım elbette. Ama burada yemek çok hızlı tükenecek. Ayrıca kaçarken tuzak kuramam. Yine de kamp kurmadan önce beş dakika daha yürümem gerek. Ağacımı büyük bir dikkatle seçiyorum. Uzun ve sarkık dallarıyla saklanmayı kolaylaştıracak bir söğüt kümesinin arasında çok yüksek sayılmayacak bir söğütte karar kılıyorum. Gövdeye yakın ve güçlü dallardan ayrılmamaya özen göstererek yukarı tırmanıyorum ve kendime yatak edinmek üzere dayanıklı bir çatal buluyorum. Biraz uğraşmam gerekiyor elbette ama uyku tulumum sayesinde rahat bir pozisyon yakalıyorum. Sırt çantamı tulumun ayak kısmına yerleştirdikten sonra ben de içine giriyorum. Önlem olarak kemerimi çözüp dalı ve uyku tulumumu çevreleyecek şekilde dolayıp bel kısmımda bağlıyorum. Bu sayede olur da uykumda dönecek olursam kendimi yerde bulmayacağım. Tulumun üst kısmını kafama geçirecek kadar ufak tefeğim. Yine de kapşonumu da çekmeyi ihmal etmiyorum. Gece inerken hava hızla soğuyor. Çantayı alırken göze aldığım riske rağmen doğru bir şey yapmış olduğumu anlıyorum. Vücut ısımı yansıtan ve muhafaza eden bu uyku tulumu paha biçilmez bir parça. Diğer haraçların bazıları geceyi geçirecek ılık bir ortam bulma kaygısıyla debelenirken ben en azından birkaç saat uyuyabileceğim. Ah, bir de bu kadar susamış olmasaydım. Gecenin çökmesinin hemen ardından ölenlerin açıklanacağı yayının başlamak üzere olduğunu ilan eden marşı duyuyorum. Dalların arasından gökyüzünde süzülür gibi görünen Capitol mührünü görebiliyorum. Aslında gördüğüm Kapitol'e ait o özel araçlardan biri aracılığıyla oluşturulan bir ekran.
Marş sona ererken gökyüzü kısa bir süre için kararıyor. Evde olsam tek tek bütün ölümlerin görüntülerini izliyor olurduk. Ama burada bu görüntülerin hayatta kalan araçlara haksız avantaj sağlayacağı düşünülüyor. Mesela ben yayı ele geçirip birini vurmuş olsaydım herkes bu sırrımdan haberdar olacaktı. Hayır, burada arenada görüp göreceğimiz tek şey eğitim skorlarımızı ilan ederken gösterdikleri fotoğraflarımız olacak. Portreler. Ancak bu defa skorlar yerine mıntıka numaralarını verecekler. on bir haracın yüzü tek tek gökyüzüne yansırken nefesimi tutuyor ve parmaklarımla hesap ediyorum. Önce üçüncü mıntıkadaki kızın yüzü beliriyor. Bu birinci ve ikinci mıntıkadan gelme kariyer araçlarının hepsinin hayatta kaldıkları anlamına geliyor. Bunda şaşılacak bir şey yok. Sonra dördüncü mıntıkadaki çocuğu görüyorum. Bunu beklemiyordum doğrusu. Çünkü genelde bütün kariyer araçları ilk günü sapasağlam atlatırlar. Beşinci mıntıkadaki çocuk. Galiba tilki suratlı kız da hayatta kalmayı başarmış. Altıncı ve yedinci mıntıkaların her iki haracı. Sekizinci mıntıkadaki oğlan. Dokuzuncu mıntıkanın iki yarışmacısı. Evet, işte sırt çantası için kapıştığım çocuk. Parmaklarımı kontrol ediyorum. Geriye tek bir haraç kalmış olmalı. Peeta mı yoksa? Hayır, onuncu mıntıkadaki kız çıkıyor. Hepsi bu kadar. Kapanış müziği eşliğinde Capitol mührünü görüyorum. Ve sonra karanlık ve ormanın sessizliği yeniden çöküyor. Peeta'nın hayatta olmasına sevindim. Kendi kendine benim ölmem halinde anneme ve Prim'e en çok faydayı onun kazanmasının sağlayacağını hatırlatıyorum. Peeta'yı düşündüğüm zaman içimde uyanan o çetrefilli duyguları izah etmek için bulduğum en basit yöntem bu. Mülakat sırasında bana olan aşkını ilan ederek sağladığı destek için duyduğum minnet. Çatıdaki üstün duruşu karşısında hissettiğim öfke ve her an bu arenanın bir yerinde burun buruna gelebilme ihtimalimizin yarattığı korku. on bir ölü var ama hiçbiri on ikinci mıntıkadan değil. Geriye kimlerin kaldığını hesap etmeye çalışıyorum. Beş kariyer aracı, tilki suratlı kız, Tireş ve Ru. Ru, demek o da ilk günü sağ salim atlatmış. Sevinmemek elimde değil. Toplam on kişi sayabildim. Diğer üç kişiyi de yarın hatırlamaya çalışacağım. Şimdi hava bu kadar karanlıkken ve bunca yolu kat edip bu ağaca yuva kurmuşken biraz dinlenmeye çalışmalıyım. İki gündür hemen hiç uyuyamadım. Ve tabii arenaya ulaşmak için yaptığımız yolculuğu da yabana atmamalı. Ağır ağır kaslarım gevşemeye başlıyor. Gözlerimi yumuyorum. Düşündüğüm son şey horlamadığım için ne kadar şanslı olduğum. Çat! Kırılan bir dalın çıkardığı sesle uyanıyorum. Kaç saattir uyuyorum acaba? Dört, beş... Burnumun ucu buz kesmiş. Çat, çat. Neler oluyor? Bu birinin ayakları altında ezilen dallardan gelen bir çatırtı değil. Ağaçlardan birinden gelen keskin bir kırılma sesi. Çat, çat.
Sesin sağ taraftan yaklaşık yüz metre uzaklıktan geldiğini tahmin ediyorum. Yavaşça ve en ufak bir ses çıkarmadan o tarafa dönüyorum. Birkaç dakika boyunca karanlıktan başka bir şey görmüyor, dal seslerinden başka bir şey duymuyorum. Sonra bir kıvılcım görüyorum ve hemen arkasından bir ateş parlıyor. Bir çift el ateşin üstünde ısınmaya çalışıyor ama daha fazlasını çıkartamıyorum. Yangını başlatan kişiye bildiğim bütün küfürleri haykırmamak için dudaklarımı ısırıyorum. Ne sanıyorlar ki? Akşam çökerken yakılan ateş başka bir şey. O saatlerde kornukopyada dövüşenlerin hiçbiri ihtiyaçlarını karşılayacak kadar tedarikli oldukları için alevleri fark edecek kadar yakına gelmiş olmazlardı. Ama şimdi kendilerini kurban bulmak için ormanı arşınladıklarından hiç şüphem yok. Ateş yakmanın kocaman bir bayrağı havada sallayıp gelin beni yakalayın diye seslenmekten bir farkı yok. Ve ben bu oyunun en aptal haracına sadece bir taş atımlık mesafede bir ağacın dalına kemerle bağlanmış haldeyim. Kaçmaya cesaretim yok çünkü bulunduğum alan bu işi benimsemiş herhangi bir katile ilan edilmiş durumda. Tamam, havanın çok soğuk olduğunu ve herkesin bir uyku tulumunun olmadığını ben de biliyorum. Ama böyle bir durumda yapılacak tek şey dişini sıkıp gün ağarana kadar dayanmak olmalı. Birkaç saat boyunca hiç kıpırdamadan yatmaya devam ediyorum. Bu ağaçtan inmeyi başardığım zaman yeni komşumu alt etmekte güçlük çekmeyeceğimi düşünüyorum. İçgüdülerim savaşmak değil, kaçmak üstüne kurulu. Ancak görünüşe bakılırsa bu kişi tehlike arz ediyor. Aptal insanlar her zaman tehlikelidir ve bu aptal insanın silahlı olduğunu sanmıyorum. Benimse kusursuz bir bıçağım var. Gökyüzü hala karanlık ama şafağın ilk ışıklarını algılayabiliyorum. Birbirimizle, beni ve ölümünü öngördüğüm şahsı kastediyorum, yüz yüze gelmeden ayrı yönlere gitmemiz de mümkün olabilir. Ama sonra sesi duyuyorum. Birkaç çift ayak koşmaya başlıyor. Ateşi yakan her kimse uyuyup kalmış olmalı. Kız kaçmayı başaramadan üstüne çullanıyorlar. Kız olduğunu artık biliyorum. Çünkü yalvarışlarını ve can sıkıcı çığlığını duyuyorum. Sonra kahkahalar ve birbirini tebrik eden insanların sesleri geliyor. İçlerinden birisi, on ikisi tamam, geriye on bir kaldı, diyor ve diğerlerinden takdir dolu alkışlar alıyor. Demek grup halinde savaşıyorlar. Aslında buna hiç şaşırmıyorum. Genelde oyunların ilk safhalarında bu tarz ittifaklar kurulur. Güçlüler bir araya gelip en zayıfları avlar, sonra iş ciddiye bindikçe bu defa birbirlerine hedef almaya başlarlar. Bu ittifakı kimlerin kurduğunu anlamak için çok kafa yormam gerekmiyor. Birinci, ikinci ve dördüncü mıntıkaların sağ kalan kariyer araçları olsa gerek. İki erkek, üç kız. Öğle yemeklerini birlikte yiyen grup. Bir süre öldürdükleri kızın beraberindeki eşyaları elden geçirmelerini dinliyorum. Yorumlarına bakılırsa işe yarar bir şey bulamıyorlar. Kurbanın Rue olup olmadığını merak ediyorum ama bu düşünceyi hemen bertaraf ediyorum. Rue fütursuzca bir ateş yakamayacak kadar zeki bir kız.
Buradan hemen uzaklaşsak iyi olur. Böylece kokuşmadan cesedi bulabilirler. Sesin sahibinin ikinci mıntıkadaki gaddar çocuk olduğundan neredeyse eminim. Aralarında bir şeyler mırıldandıklarını duyuyorum ve sonra hep birlikte benim olduğum yere doğru harekete geçiyorlar. Burada olduğumu bilmiyorlar. Nasıl bilebilirler ki? Ağaç dallarının arasında çok iyi gizlenmiş durumdayım. En azından güneş doğana kadar. Güneş doğunca siyah uyku tulumun bir kamuflaj malzemesi olmaktan çıkıp belaya dönüşecek. Hareket etmeye devam ederlerse yanımdan geçip gidebilirler. Ancak kariyer araçları benim ağacımın on metre kadar ilerisindeki açık alanda duruyorlar. Ellerinde meşaleler ve fenerler var. Dalların arasındaki açıklıklardan kollarını, çizmelerini görebiliyorum. Nefes almaya bile cüret edemeyerek adeta taş kesiliyorum. Beni fark etmiş olabilirler mi? Hayır, daha değil. Sözcüklerinden akıllarının başka bir yerde olduğunu anlıyorum. Şimdiye kadar bir top sesi duymuş olmamız gerekmez miydi? Bence evet. Hemen gelmelerini engelleyecek bir şey yok ki. Tabii eğer kız ölmediyse. Öldü. Ellerimle vurdum. Birimiz geri dönüp işin tamam olduğundan emin olmalıyız. Evet, yeniden iz sürmek zorunda kalmayalım. Öldü diyorum ya. İçlerinden bir tanesi diğerlerini susturana kadar tartışma devam ediyor. Boşa zaman kaybediyoruz. Ben gidip işini bitireceğim. Sonra da yolumuza devam ederiz. Neredeyse ağaçtan düşeceğim. Çünkü bu Peeta'nın sesi.